Kripto Bot and Gem kanalından selamlar. Bir önceki videomuzda CryptoMatic Bot platformunda basit ayarlarla ilk botumuzu kurmuştuk. Bu videomuzda botumuz neler yaptı, neler etti onları inceleyeceğiz ve gelişmiş ayarlara yavaş yavaş giriş yapacağız. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum dostlar. Kripto Bot and Gem kanalına abone değilsek lütfen abone olalım ve bildirimleri açalım. Videonun açıklamalar kısmında CryptoMatic referans linkim mevcut. Referans linkime tıklayarak kayıt olabilirsiniz.
Geleneksel ticaret yöntemlerini bırak. Kırmızı hapı al ve tavşan deliğine gir. Karşı tarafta seni bekliyor olacağız.
Evet, CryptoMatic panelimizdeyiz. Genel bakış ekranımızdayız. Şu ana kadar toplamda üç pozisyonumuz var. üç açılan, iki kapatılan, toplamda yüz kırk dokuz dolarlık bir işlem hacmine botumuz ulaşmış. G M T ve K D A paritelerinde işlem yapmışız. Şöyle hemen Binance ekranımıza gidelim. İşlem geçmişine bakalım. Gördüğünüz gibi G M T al, al, al üç kere alım yapmış ve bir satış var burada. Daha sonrasında K D E almış, satmış. G M T alımı var gene. Daha sonrasında bir alım, ikinci alım, üçüncü alım ve dördüncü alım. Yani botumuz kendisine tanımlamış olduğumuz parametrelerin hepsini burada yapmış. Şu an kar almasını bekliyoruz. Telegram kısmında da gördüğünüz gibi botun alım satım işlemleriyle alakalı bilgilendirme mesajları geliyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. CryptoMatic ekranımızda A I stratejileri, spot ve saatliğe tıklıyoruz. Burada bize mevcut işlemimizi gösteriyor. Ortalama maliyeti işlemimizin sıfır on beş yirmi dokuzdaymış. Son fiyat sıfır on beş sıfır beş. Şu an zarar tarafındayız. Emirlerimizin hepsi uygulanmış dediğim gibi. Şu an satış emri bekleniyor. Yani kar alma bekleniyor. Şimdi bu videomuzda gelişmiş ayarlara giriş yapacağız. Bir önceki videomuzda spot ilk botumuzu kurmuştuk. Basit ayarlarla kurmuştuk. Demiştik ki gelişmiş ayarları bir sonraki videomuzda anlatacağız. O yüzden yeri gelmişken önceki videolarımızı izlemediyseniz eğer yukarıya kart bırak. Lütfen öncelikle o videoları izleyelim dostlar. Şimdi buradan çarka tıklıyoruz. Çarka tıkladığımız zaman parametreler ekranı önümüzde açılıyor. Buradaki parametreleri bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Şimdi maliyet azaltma oranı sıfır nokta bir, kademeli alım sayısı dört. Neyimiz vardı bizim bu borsada? Binance borsasında CryptoMatic için ayırdığımız öğrenme sürecimizde yüz dolar. Dolayısıyla ben kademeli alım sayısını dörde çekmiştim. Çünkü neden? Normal sinyalimiz on beş dolarla alıyordu.
Kasa yönetimi açısından bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Burası varsayılan olarak elli olarak geliyor. Kademeli alım sayısı elli olarak geliyordu. Maliyet azaltma oranı sıfır nokta bir, yani aslında sıfır nokta bir çarpı elli varsayılan bot yüzde beşlik bir düşüşe göre tasarlanmış anlamına geliyordu. Şu anda kademeli alım sayısı dört, maliyet azaltma oranı sıfır nokta bir olduğuna göre aslında şu an mevcut botumuz sıfır nokta dörtlük bir düşüşe göre ayarlanmış oluyor. Bu tabii ki çok düşük bir range, çok düşük bir aralık. Dolayısıyla botumuz şu an terste kalmış durumda. Öğrenme aşamasında olduğu için bunu bu şekilde yapmıştık. Şimdi ayarları genişlet diyelim. Ayarları genişlet dediğimiz zaman kademeli alım seviyelerimizi daha niş bir şekilde ayarlayabiliyoruz bu ekrandan arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki bu özelliği kullanabilmek için kademeli alım seviyeleri birden yüksek olmalıdır. Şöyle birden yüksek yapalım. Kademeli alım seviyelerini iki yaptığımız zaman gördüğünüz gibi burada yeni bir pencere açıldı. dört tane kademeli alım sayım vardı. iki tanesini buraya, iki tanesini buraya atamış oldu. Burayı örneğin sekiz yapalım. sekiz yaptığımız zaman da dörde dört ayırmış oldu. Tekrardan dörde çekiyorum. Kademeli alım seviyelerini arttırmak istediğimiz zaman da gördüğünüz gibi dördün üzerine tabii ki çıkamıyoruz. dört yaptığımız zaman burada aslında bizim alım emirlerimizi bir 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 şeklinde ayırmış oluyor. iki yaptığımız zaman ise ikiye iki ayırmış oluyor. Maliyet azaltma oranı çarpanı ne kadar düştüğünde alım yapmak istiyoruz. Alım tutarları çarpanı da ne kadar düştüğünde ne kadarlık alım yapmak istiyoruz. Bununla alakalı parametreler. Şu an maliyet azaltma oranı çarpanı bir nokta yirmi beş. Bunu arttıralım. Gördüğünüz gibi aşağıdaki rakam değişiyor. ikiye çektim. yüzde sıfır nokta birde ilk alımımızı yaparken şu an yüzde sıfır nokta ikide ikinci alımımızı yapıyoruz. Maliyet azaltma oranını örneğin bire çekelim. Şöyle bir yapalım burayı. Daha anlatım kolay olsun. yüzde birlik bir düşüşte ilk alımımızı, yüzde ikilik bir düşüşte ikinci alımımızı yapıyoruz. Burayı üç yaparsak ne olur? Hemen onu da gösterelim size. İlk alımımızı yüzde birde, ikinci alımımızı yüzde üçte yapıyoruz. Şöyle daha net olsun. üç üç yaptım. Bakın ilk alımımızı yüzde birde, ikinci alımımızı yüzde üçte, üçüncü alımımızı yüzde dokuzda yapıyoruz. Bu şekilde buradan alım seviyelerini ve alım miktarlarını özel niş bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Alım tutarları çarpanını arttıralım örneğin. Şimdi şu an nasıl? on beş dolarlık alıyor. Bir sonraki düşüşte, bir sonraki alım emrinde on sekiz nokta yetmiş beş dolarlık alıyor. Bunu arttırdığımız zaman gördüğünüz gibi oradaki rakamın arttığını görüyoruz. on beş dolarlık alıyor, otuz dolarlık alıyor ve altmış dolarlık alıyor. Aslında alım tutarları çarpanını iki yaptığımız zaman martingale yüzde yüz mantığıyla çalışmış oluyor. Yani ilk alımda on beş dolar, ikinci alımda iki katı otuz dolar, üçüncü alımda ikinci alımın iki katı altmış dolarlık alım yapmış oluyor.
Alım tutarları çarpanı da bu anlama geliyor arkadaşlar. Gelişmiş ayarları kullanarak alım seviyelerinizi ve alım miktarlarınızı özel olarak ayarlayabilirsiniz. Evet, bu kısa videomuzda CryptoMatic Bot platformunun spot tarafında gelişmiş ayarlarını sizlere anlattık dostlar. Cryptomatic'e üyeliğiniz yoksa videonun açıklamalar kısmında referans linkim var. Crypto Bot and Gem üyelerine özel bir kampanya tanımlı. Ağustos ayının sonuna kadar bir alana bir bedava kampanyası. Aynı şekilde videonun açıklamalar kısmında Binance referans linkim mevcut. yüzde yirmi komisyon indirimli referans linkidir. Biliyorum çoğunuzun Binance üyeliği zaten var. Destek olmak amaçlı benim referans linkimle kayıt yapabilirsiniz. Bu beni oldukça mutlu eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.